En'am suresi 39. ayet. Önceki derste ele aldığımız ayetin giriş bölümünde Allah Azze ve Celle ayetlerini yalanlayanların sağır ve dilsizler olduğunu, bunların karanlıkların ortasında bulunduklarını söyledi. Devamında da men yeşe illahu yudlilhu, kimi Allah dilerse saptırır, ve men yeşe, kimi de dilerse yec'alhu ala sıratın mustakim, onu dosdoğru bir yol üzere kor. Önceki dersin sonunda Allah kimleri dalalete sevk etmeyi diler? Bunun cevabını arıyorduk yine Kur'an'da. Bakara suresi 258'in sonunda Allah Azze ve Celle zalimlere hidayet etmeyeceğini, yani zalimlere hidayeti dilemeyeceğini, onları dalalete sevk edeceğini ifade etmiş oluyor. Bu cevap bizlik bir cevap, bize ait bir şey. Zulme yönelirsek Allah Azze ve Celle hidayetimizi karartır demektir. Adalete yönelirsek bu kez yine ilahi sünnette hidayete yol açar, bize hidayet olarak geri döner. Bir başka la yehdi ifadesi yine Bakara 264'te kafir kavme Allah hidayet etmez. Kafir deminki zalime benzer şekilde gerçeğin üzerini örten, onu görmezden gelmek için yoklayan, yok diyen, nefyeden, yok sayan kimselerdir. Bunlar böyle yaptıkları sürece yine Allah Azze ve Celle katında hidayete iletilmezler. Bu cevap da yine bizlik bir cevap, bizden kaynaklı bir cevap. Dolayısıyla Allah'ın meşiyeti, dilemesi bu konuda bize bağlı işliyor diyebiliriz. Bakara 264 böyle. Ali İmran 86'da deminkinin bir tekrarı var. Zalimlere hidayet etmez diye. Maide Suresi 51. ayette yine zalimlere hidayet etmez. Maide Suresi 67. ayette kafirlere hidayet etmez. Maide Suresi 108. ayette fasıklara hidayet etmez. Fasıklık kişiyi hidayetten yoksun bırakan, bizim gibi bir ortamda bulunan, yani Müslüman bir cemiyette bulunan bir kimsenin hidayetten uzaklaştığı en yakın süreçlerden bir tanesi bu. Bu kimse iman iddiasında olabilir, bu kimse Müslüman kimliğine de sahip olabilir ama fasıkça yaşıyorsa, yani inandıklarını yaşamına taşımakta problemler varsa ve bu problemler uzun vadeli, yerleşik ve kalıcı olmaya başlamışsa hayatında, bu fasıklık demek olur. Bir süre sonra bu onun iman damarını Çatlatır, imandan uzaklaştırır. Dolayısıyla fasıklık kişinin hidayetini karartan bir süreçtir. Mümin olan bir kimse açısından en yakın tehditlerden bir tanesi budur. Zira açıktan açığa küfretmediği, açıktan açığa yok saymadığı halde yaşamına bunu taşımakta yetersiz davrandığı için, belki ilgisiz davrandığı için bu da onun hidayetini karartacaktır. Bizi bekleyen en yakın tehditlerden birisi bu. Gerçi zalimlik de öyleydi. Çünkü zulme yönelen kimse ailede zulümde bulunursa, kardeş arasında zulümde bulunursa, içtimai hayatında da zulme başvurursa bu da onun başvurduğu ölçüde hidayetine yansıyacaktır. Hidayetinin kararmasına yol açacaktır. Dolayısıyla zulüm sadece dini konularda Cenab-ı Hakk'a karşı işlenmiyor. Kişinin genel olarak etrafına karşı olan adaletindeki problemler de birike birike onun, yani zulüm üst üste eklene eklene onun yine hidayetine yansımaya başlar. وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ ظُلْمَا diyor Cenab-ı Hak. Zulüm yüklenen kişi perişan olmuştur. O zulüm onu eninde sonunda rüsvay eder, perişan eder. Fasıklık yine hidayeti engelleyici bir durum. Zalimlik öyle, zalimlik. Allah Azze ve Celle zalim oldukları için hidayet etmeyeceğini söylüyor. Yine öyle bir ayet. Tevbe suresi 24 fasıkları hidayet etmeyeceğini söylüyor. Tevbe 37 kafirleri, Tevbe 80 fasıkları, Tevbe 109 zalimleri. Bu hainlerin tuzağını başa çıkarmaz anlamında bir la yehdi. Nahl suresi 37. ayette in tahris ala hudahum, onlar hidayete gelsin diye çok hırs etsen dahi, hırs etsen bile fe innallaha la yehdi men yudillu. Allah saptıran kimseyi, Allah gerçekleri sağa sola kaçıran kimseyi hidayet etmez, bunu bilesin diyor Cenab-ı Hak Resulüne. Sen ne kadar hırs edersen et, Cenab-ı Hakk'ın bu kuralını, hidayet konusundaki kurallarını bypass edecek, onları belli kimseler lehine iltimasa dönüştüremezsin yani. Eğer o kişi gerçeği saptırıyor ise, eğer o kişi gerçeği olduğu gibi itiraf etmiyor ise Allah Azze ve Celle ona hidayet etmez diyor ve bunu doğrudan Resulüne sen çok hırsla bunu istesen bile diyor. İn tahris ala hudahum fe innallaha la yehdi men yudillu. Allah saptıran kimseyi, yani gerçekleri saptıran, birilerini saptıran, kimselere Allah Azze ve Celle hidayet nasip etmez. Öyle oldukları sürece, o tanım içerisinde kaldıkları sürece. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Sen değil başkaları da ona yardım edemez. وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Onlara kimse yardım edemez. Bu tercihleri sürdüğü sürece, gerçeği saptırma yönündeki kararlılıkları sürdüğü sürece senin oğlun da olsa, baban da olsa, çok sevdiğin de olsa Allah onlara hidayet etmez. Başka da hiç kimse de yine onlara destek çıkamaz. Nahl suresi 37. ayet. Nahl suresi 104. ayette Allah'ın ayetlerine iman etmeyenleri Allah'ın hidayet etmediğini söylüyor. İnnellezîne lâ yu'minûne bi âyâtillâhi lâ yehdîhimullahu. Bu deminki ifadelerin bir benzeri. Yani Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini gördüğünde bunları ikrar eden, evet doğru bunlar diyen kimseler, bunlara iman eden kimseler, bunlara hidayet nasip oluyor. Hayır, bu gerçekliği gördüğü halde bunları itiraf etmeyen, dile getirmeyen, hakkını vermeyen kimseler, bunlar iman etmeyen kimseler, Allah Azze ve Celle de bunlara hidayet etmeyeceğini söylüyor. Dolayısıyla kişiler, Allah'ın ayetleri ve bu kombinasyondan ya hidayet çıkıyor ya da dalalete sevk etme çıkıyor. Neye bağlı çıkıyor? Evet, hidayete de sevk eden Allah, dalalete de sevk eden Allah. Orada bir kuşku yok. Fakat neye bağlı olarak bazı kimseleri hidayete, bazı kimseleri dalalete sevk ediyor? Onların yaklaşımlarına bağlı olarak. Bakınız bütün ayetlerde hep kişilerin yaklaşımlarını esas alıyor. Nahl suresi Allah kafirlere, kafir kavme hidayet etmez. Ayetin girişine bakarsanız ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمُ اسْتَحَبُّوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ. Bu onların dünya hayatını ahirete daha sevimli, daha çok sevmelerinden ötürü dünyayı ahirete nispetle. Bu da onların tercihlerine yansıdı ve onları ahirete delalet eden gerçekleri yok saydılar. Dünyaya olan tutkularından ötürü. Bu yok sayışlarından ötürü de Allah Azze ve Celle onları hidayetten mahrum bıraktı. Nahl suresi 107. ayet. Halbuki böyle yapacaklarına Allah Azze ve Celle'ye deselerdi ki, Ya Rabbi bu senin söylediklerin gerçek. Fakat şu anda bizim işimize gelmiyor burada. Dünya daha çok çekiyor bizi. Sık sık bu dediğin yanlışlara düşüyoruz. Ne olur sen biz yaptığımız bu yanlışları bağışla da bizi bu tutkumuzla aramıza gir. Bizim bu arzularımızla aramıza gir. Gevşet, bir şeyler yap. Biz göz göre göre senin gerçeklerini yok saymak istemiyoruz. Elimizden tut. Böyle bir yaklaşım içerisinde olsalardı Allah Azze ve Celle onlara istikamet gösterecek, hidayet üzere muvaffak kılacaktı. Ama onlar bunu yapmak yerine Hem o tutkularını icra etmeyi hem de bulundukları durumu dilde teorik olarak doğru kabul etmeyi tercih ettiler. Gerçeğin üstüne basıp geçtiler, yok saydılar. Nahl suresi 107. ayet. Dolayısıyla şeyle, yani yanlış yaptığı halde yanlışını doğrudan söyleyen kimseyle yanlışını kural haline, yani doğru saymaya başlayan kimse arasındaki ayrımdan söz ediyoruz. Yanlışını kural haline taşıyıp benim bu yaptığım doğrudur diye yanlışına doğrudur diyen ve Allah Azze ve Celle'nin doğrularını reddedenler hidayetten mahrum kalırken, iblisleşirken, şeytanlaşırken Allah Azze ve Celle'nin doğrularına doğrudur diyen fakat uygulamada buna yetişemeyen geri kalan kimselerin destek çağrılarına Cenab-ı Hak icabet ediyor. Eksiklerini ve kusurlarını da bağışlayacağını haber veriyor. Nahl suresi 107. ayet. Kasas suresi, dikkat ederseniz şu ana kadar okuduğumuz ayetlerden hiçbirinde Cenab-ı Hak اِنَّ اللّٰهَ لَا يَهْدِ الْمُذْنِبِينَ demedi mesela. Allah günahkarlara hidayet etmez demedi. Allah hata edenlere hidayet etmez demedi.
Münafıklara demedi hocam.
Heh?
Münafıklara da demedi. Münafıkta geçmedi diyor.
Şu ana kadar geçmedi. Kasas suresi 50. ayet. Zümer suresi 33. ayet. Gerçi nifak kendi içerisinde küfrü barındıran, dıştan dışa iman iddiasında bulunan bir yaklaşım. Dolayısıyla yani onun zaten küfürden nasibi var. Evet.
Aynı anda fasıkların içinde olmazlar mı?
Fasıklar, fasıklık yani
Münafıklar.
Fasıklık daha ziyade uygulama planındaki vurdum duymazlıktan ötürü büyüyen sorunların o kişinin sözde imanını da yutup yok etmesi. Yani bela men kesebe seyyi'eten ve ahatat bihi hati'etuhu. İşlediği o yanlışın kendisini kuşatıp yutması, kendisinde iyilik namına hiçbir şey bırakmaması. فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Onlar ateşin halkıdırlar. Orada ebediyen kalacaklardır buyuruyor Cenab-ı Hak.
Zalimler sınıfı içerisine girer mi? Münafıklar.
Yani bunların müşterek yanları vardır. Birbirleriyle buluştukları, kesiştikleri taraflar vardır ama kendi içerisinde kendilerine bu yaklaşımların, yani fasıklığın, münafıklığın, kafirliğin kendilerine özgü bir şeyleri de var.
Hocam bu mealde dilediklerine hidayet eder diyor. Dileme bizde şartsız bir fiil gibi geliyor bana. Yani istediğimi veririm. Yani ondan bir sual sorulmaz gibi geliyor. Ama bunun altını açtığımızda Cenab-ı Hak öyle dilediğini hidayet etmiyor. Aksine kulun durumuna göre hidayet ediyor. O zaman kulun dilemesi, kulun iyi Olması Cenab-ı Hakk'ın bir dilemesi olmadığına göre bu tam bir dileme değil de bir kulun tercihine göre bir yol çizme gibi geliyor bana. Anladın mı?
Bu dilemenin Türkçedeki anlamından veya anlaşılmasından kaynaklı bir şey olabilir. Ancak Allah Azze ve Celle yani bunu neden böyle ifade ediyor? Çünkü her süreci o yönetiyor. Yani hidayet sürecinden tutun başka en basit sürece kadar bir defa enerjisini o sağlıyor. Varlığını o yaratıyor, o oluşturuyor, o geliştiriyor. Çünkü sistem bütünüyle onun kontrolü altında. Burada hidayete, dalalete yönelmek isteyen kimsenin bile dalalette, yani dalalette muvaffak olması bile onun sağlayacağı şeylere bağlı. Onun bu imkanı ona tanımasına, bu yolu ona açmasına, bu süreçte onun isteğini başarmasına dair her türlü koşulu sağlamasına bağlı. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle bu sebeple bunu hep böyle ifade ediyor. Yani o zaman Cenab-ı Hak şeyini çekerse bakın kulun dilemesi anlamsız kalıyor. Yani dalalette olmak istiyorum. Allah Azze ve Celle dalalete onun önünü açmazsa muvaffak olamaz. Adam öldürmek istiyorum. En büyük cinayet, en büyük yanlış nedir? Cinayet. En büyük cürüm nedir? Şu. Ben onu yapmak istiyorum dese kulun bu dilemesi açık mıdır mutlak önü? Bunu tatbik edebilir mi? Koyabilir mi? Hayır, koyamaz. Cenab-ı Hakk'ın o yapmak istediği yanlışın yapabileceği koşulları ona yaratması lazım. Yani sistemin ana işleyişi Cenab-ı Hak'tan soruluyor. Bütün fiillerin, oluşların, gelişmelerin hepsinin arkasında Allah Azze ve Celle'nin kudreti var. وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ. Her şey ona dayanıyor.
Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz.
Şimdi burada bizim dilememizin dahi arkasında, bu dilemeyi yapabilmemizin arkasında dahi Cenab-ı Hakk'ın açtığı bir dileme sahası var. O yüzden Cenab-ı Hak وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاءَ. Allah dilemenize dahi fırsat vermese, bunu dahi dilemese siz onu da dileyemezdiniz. Dolayısıyla hal böyle olduğu zaman madem köprüden o geçiriyor yahut köprüden o aşağı o atıyor, biz ona soruyoruz kimi köprüden geçiriyorsun, kimi aşağı atıyorsun? Yani bu onun dilemesi. Allah Azze ve Celle diyor ki benim dilemem şöyle şöyle olanlarınıza bakıyorum, onları köprüden geçiriyorum. Böyle böyle olanlarınıza bakıyorum, onları köprüden aşağı atıyorum. Dolayısıyla süreç illaki onun kontrolünde ilerliyor. O sebeple böyle ifade etmesi son derece haklı. Ama yok, köprüyü açık bırakmıştır. Geçenler geçiyor, atlayanlar atlıyor. Ben bir şey yapmıyorum. Ya bizim yürümeye bile mecalimiz yok. Yani sistemi bütünüyle düşünürseniz, Haydar bu iyice ısıtıyor söyleyeyim. Yani nasıl ayarladınsa bunu? Yanlış mıyım?
İlk başta soğuk veriyor.
İlk başta bir soğuk verdi, ondan sonra Dolayısıyla da bütünüyle kontrol ettiği için, yani sağlık gibi düşünün. Kime sağlık veriyorsun ya Rabbi? Şöyle şöyle yapanlara sağlık veriyorum. Şöyle şöyle yapanlara sağlık diliyorum. Böyle zaten dilediği şeyi yapıyor illaki. Yani onun dilemesiyle yapması arasında en küçük bir istisna yok. İnna Allaha yef'alu ma yeşâ'u. Ne diliyorsa onu yapıyor. Bu ikisi bir diğerinin aynısı gibi. Dilemek, yapmak ayrı şeyler ama Cenab-ı Hak'ta bu ne dilerse yapıyor şeklinde. Bizde ayrılıyor. Biz diliyoruz, dilediğimiz şeyi yapabiliyoruz yahut yapamıyoruz. Ama Allah Azze ve Celle niye bazen dilediğimiz şeyi yapabiliyoruz, bazen dilediğimiz şeyi yapamıyoruz? Çünkü başka bir dileme var bizim dilememizin üstünde. O bizim dilediğimizi onaylarsa, yapabilelim isterse yapabiliyoruz, yapabilmeyelim isterse yapamıyoruz. Dolayısıyla sonuç onun dilemesiyle ancak oluyor. O yüzden biz hangi iş olursa olsun talep, girişim, hazırlık yaparsak bile onun dilemesini hemen kayıt olarak koyuyoruz. Ne diyoruz? İnşallah. Yani Allah dilerse diyor. Dilemese bunca hazırlık, bunca girişim hiçbir anlamı yok. O sebeple de Allah Azze ve Celle'ye biz soruyoruz hidayetimizi veya dalaletimizi. Kimler için hidayeti diliyorsun? Kimler için dalaleti diliyorsun? Çünkü sen ne diliyorsan onu yapıyorsun. Allah Azze ve Celle de diyor ki size benim açtığım bir dileme aralığı var. Onu da dileyerek açtı. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا اَنْ يَشَاء. Sizin dilemeniz bile Allah Azze ve Celle'nin dilemesiyle ancak mümkün. Bize emaneten açtığı o aralıkta eğer biz küfrü dilerseymişiz Allah Azze ve Celle bize hidayeti dilemezmiş. Şimdi biri diğerine bağlı şeyler oluşturuyoruz. Biz zulmü dilersek Allah Azze ve Celle bize hidayeti dilemezmiş. Onları okuyoruz. Biz fasıklığı dilersek Allah Azze ve Celle bize hidayeti dilemezmiş. Onları söylüyor Cenab-ı Hak. Bir diğer ayet Zümer suresi 3. ayet. İnna Allaha la yehdi men huve kâzibun keffâr. Allah yalancı ve yok sayan kimseye hidayeti dilemeyeceğini söylüyor. Zümer suresi 3. ayet. Gafir suresi 28. ayette Allah İnna Allaha la yehdi men huve musrifun kezzab. Müsrif ve yalancı bir kimseye hidayeti dilemeyeceğini söylüyor. Ahkaf suresi zalimlere hidayeti dilemeyeceğini söylüyor. Saf suresi fasıklara hidayeti dilemeyeceğini söylüyor. Zalimlere hidayeti, zalimlere, fasıklara. La yehdi üzerinden aradık. Başka kalıpları da var bu ayetin. Büyüklenenlere, müstekbirlere, Aklıma gelen bundan ayrı Cenab-ı Hakk'ın bahsettiği, bazen de olur ki Cenab-ı Hak beğendiklerini bahseder, onların davranışlarından bahseder, sonra der ki اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ هَدَ اللّٰهِ. İşte Allah'ın hidayet ettikleri böyle kimseler. فَبِهُدَاهُ مُقْتَدِهِ. Sen de onların hidayetlerinden git, onların hidayetlerini rehber edin, yani onların yollarını. Böylece Allah sana da hidayet etsin. Dolayısıyla bunun bize bağlı geliştiği, Allah Azze ve Celle'nin hidayeti dilemesi yahut dilememesinin bizden kaynaklandığı, bize açılan o küçük dileme aralığındaki aldığımız tercihe bağlı olarak sonuçlandığı anlaşılıyor. O kadar bu ona bağlı ki Allah Azze ve Celle Resulüne diyor ki sen bir kimse için çok hırsla hidayeti istesen bile o kimse gerçekleri saptırdığı sürece Allah ona hidayet etmez. Sen değil başkaları da bu konuda ona destek çıkamazlar. İn tahris ala hudahum fe innallaha la yehdi men yudil ve ma lehum min nasirin. Bu ayetin, bizim okuduğumuz ayetin benzerleri işte Kur'an-ı Kerim'de çoktur. Yehdi men yudillu men yeşâ ve yehdi men yeşâ. Dilediğine hidayet eder, dilediğini saptırır. Oralarda daha ziyade bu men ifadesini şeye taşıyıp dileyene hidayet eder. Kim istiyorsa hidayeti, kim dalaleti istiyorsa ona da dalalet şeklinde anlamak da mümkün. O kalıplarda. Ama bugün okuduğumuz ayette bunu böyle anlamak daha da bir zorlaşmış durumdadır. Yani bu dilemenin Allah Azze ve Celle'ye ait bir dileme olduğu bizim bu okuduğumuz ayette çok daha belirgindir. Bunun kesinlikle böyle olduğunu gösteren ayetler de vardır. Yani bu dilemenin Allah Azze ve Celle'ye ait bir dileme olduğunu. Onu görmek için de şâ'e fiilinin örneklerine bakmamız lazım. 71 yerde varmış. Şâ'e, o çok geldi. Yeşâ'u'ya baksak, o da 131 diyor. Niye öyle oluyor? Kelime üzerinden baksak sadece. 126 diyor.
Neşâ'u'ya bakayım. Orada biz diliyoruz şeklinde bir ifade var. 22 yerde. Mesela nerfa'u derecatin men neşâ'u. Bu ve benzeri ifadelerde artık şeye kaçıramıyorsunuz. Yani dilemek fiilinin failini kişiye kaçıramıyorsunuz. Çünkü Allah dilediğimi diyor artık burada. Mesela nerfa'u derecatim, dilediğimin derecelerini yükseltirim ifadesinde. En'am suresi başka bir konu. Men neşâ. Nusibu bi rahmetina men neşâ. Rahmetimizi dilediklerimize isabet ettiririz ifadesinde yine meşiyet açıkça Cenab-ı Hakk'a dönüyor. Deminki şekilde anlıyoruz biz yine. Allah rahmetini ki hidayet en büyük rahmeti kimlere isabet ettirmeyi diler? İşte şunlara şunlara isabet ettirmeyi diler. Muttakilere, ondan sonra dürüst kimselere, yalan söylemeyen kimselere, zulme başvurmayan kimselere. Nerfa'u derecatin men neşâ, dilediklerimizin derecelerini yükseltiriz. Fenucciye men neşâ, dilediklerimizi kurtarırız. Mücrimlerden bizim azabımız geri gelmez diyor Allah Azze ve Celle devamında. Dilediklerimizi kurtarırız, mücrimlerden azabımız geri gelmez, eksik olmaz diyor. Böylece kimler için kurtuluşu dilediğini ifade etmiş. İsra suresinde meneşa ifadesi dünyalık bir şeyle alakalı. فَاَنْجَيْنَاهُمْ, onları kurtardık. وَمَنْ نَشَاءُ, ve dilediklerimizi, وَاَهْلَكْنَا الْمُسْرِف۪ينَ, müsrifleri ise helak ettik. وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا, biz onu nur kıldık. نَهْدِي bihi, onunla hidayet ederiz. مَنْ نَشَاءُ, dilediklerimize, min ibadina, kullarımızdan. Burada da yine kişiye kaçırma imkanı yok. Allah Azze ve Celle Kur'an'ın vahyinden bahsediyor. وَكَذَٰلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِنْ أَمْرِنَا. Sana aynı şekilde emrimizden bir ruhu vahyettik. مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ. Sen kitap nedir zaten öncesinde bilmezdin. وَلَا الْاِيمَانِ, iman nedir bilmezdin. İşte o kitabı, o ruh, yani bir önceki ayette geçen üçüncü şekilde gelen vahiy biçimi, Elçi göndermek suretiyle gelen vahiy biçimini örnekliyor Allah Azze ve Celle. Bu Resulullah'a gelen vahiy ve bununla kimlerin hidayete kavuştuğunu ifade ediyor. Kimleri kavuşturuyormuş? Nehdi bihi men neşâ'u min ibadina. Kullarımızdan dilediklerimizi. Zuhruf suresi, bir de sanıyorum eşâ'u biçiminde var. O da başka tarafa kaçırılamaz. Eşâ'u, bu diliyorum. Onun deminkinin tekili. Araf suresinde varmış. Kâle dedi ki hâzâ azâbî, bu benim azabım. Usibu bihi men eşâ, onu dilediğime isabet ettiriyorum. İfadesinde de yine dilemenin Allah Azze ve Celle'ye döndüğü gayet açık. Fakat bu dilemesi Cenab-ı Hakk'ın kimler için işliyor, kimler için işlemiyor sorusunun cevabı deminki yaptığımız bir yoklamayla Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde kendisini belli ediyor. Dönelim bizim ayetimize. Men yeşâ illahu yudlilhu. Kimi dilerse Allah saptırıyor. Ve men yeşâ, kimi de dilerse yec'alhu, onu koyuyor ala sıratın mustakim, dosdoğru bir yol üzere.